Belediye başkanları Kıbrıs Postası'na yaptıkları özel açıklamada siyasi parti kurma kararı aldıklarını bildirdi. Cumhuriyet Meclisi bugün Kalkınma Bankası Teşkilat Değişiklik Yasa Tasarısını görüşecek. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in Kıbrıs Özel Danışmanı Jane Oldut'un Haziran ayı sonunda Kıbrıs'a gelmesi bekleniyor. Rum yönetiminin Türkiye'nin Geçitkale Havalimanı'nı askeri açıdan geliştirme ve Boğaz'da bir deniz üssü inşa etme projelerinin Doğu Akdeniz bölgesini kontrolü altına alma stratejik hedefini taşıdığı ve bu üsler aracılığıyla bölgede askeri operasyonlar yapacağı iddiasıyla uluslararası alanda propaganda yaptığı bildirildi. Pandemi nedeniyle çalışmalarını askıya alan Exxon Mobil şirketi, Güney Kıbrıs'ın tek yanlı ilan ettiği münhasır ekonomik bölge içerisindeki onuncu parseldeki Glafkos yatağına geri dönüyor. Sağlık Bakanlığı son yirmi dört saatte toplam altı bin beş yüz otuz dört test yapıldığını, on yedi pozitif vakaya rastlandığını, otuz üç kişinin taburcu edildiğini açıkladı.